Bugün oyundaki tüm çıkartmaları size bir videoda gösterdim. Tüm çıkartma dediğim yani oyundaki tüm gizli çıkartmaları, yani Kar Vadisi, sonra Bilmem Çölü, Koca ve Kovan. Neyse, çok uzatmayalım ve videomuza geçelim. İlk önce Kar Vadisi'nden başlıyoruz. İlk çıkartmamız şurada. Bir dakika, şunu öldürelim. Buraya geliyorsunuz ve bir dakika, burada değil mi? Bir dakika, şurada. Heh. Böyle yapıyorsunuz ve buradaki fly çıkartmasını buluyorsunuz. Şimdi ikinci çıkartma. İkinci çıkartma ise şuradaydı. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi şu yukarıda bir tane Yeti çıkartması var. Ve bu da böyle bir şeyle alabiliyoruz. Aldık. Şimdi diğer çıkartma. Diğer çıkartma ise buradan şurada ki evin şeyinde böyle bunu da bu şekilde alabiliyoruz. Böyle bunu da almış olduk ve Kar Vadisi'ni tamamladık. Sırada Bilmem Çölü var. Şimdi buradaki ilk çıkan, yani şimdi ilk çıkartma arkadaşlar şurada. İki tane hatırladığım vardı. Buradan gidiyoruz. Buradan aşağı gördüğünüz gibi bu çıkartma var. Diğer çıkartma ise şurada, bir dakika. Arkadaşlar işte tam tam burada. Bir anda unuttum. <laughs> Sonra biraz baktım burada. Buraya geliyorsunuz. Gene böyle yapıyorsunuz. Ve bu çıkartmayı da böyle bulabiliyorsunuz. Şimdi diğer çıkartma ve yani şimdi bir ölçümdeki son çıkartma. Son çıkartmamız ise şuradan gidiyoruz.
Bu çıkartmayı böyle alabilirsin. Normalde bu çıkartmayı almak normalde şuraya çıkıp alıyorsunuz ama kolay bir şekilde çıkmak için şuradan buraya gelip evin üstüne atlayarak alabilirsiniz. Diğer çıkartma da burada. Ve bir ölçümde tamamlamış olduk. Sırada koca ev var. Koca evinkilerini biraz almak biraz zor ama ilki kolay. Diğerlerini almak birazcık zor. Hatta bir tanesi çok zor çünkü uçak süremeyen kardeşlerimiz var. O diğer birisi işte uçakla alınıyor. Şimdi buradan geliyoruz buzdolabına ve çıkıyoruz. Hatta bir tane şu an videomda göstermiştim. İki tane gizli yer vardı ya. İşte göstermiştim ama onu almamıştım. Çünkü ben normalde onu almıştım. O yüzden göstermiştim ama yerinde size. İşte burada böyle bir tane çıkartma var. Elma. Elmayı. Şimdi diğer çıkartma geliyoruz. O diğer çıkartmalar gerçekten biraz zor. Evet, şimdi şuraya gidiyoruz. Hani sıçanların olduğu yere gidiyoruz. Beni rahat bıraksınlar diye 2 dakika şunları öldürüyorum. Çünkü şundan normalde ben çok sinir oluyorum. Ben bunları şimdi de şu sıçan boss'u, yani fare mi sıçan mı ne işte. O sıçan boss'unu ben kedi sanıyordum. O aslında fare ya da sıçanmış. Ben onu kedi sanıyordum. Ben bunları da kedi sanıyordum. Neyse. Şimdi buradan böyle gidiyoruz. Ana, bir dakika. Ağzımdan kaçtı, pardon. Buraya geliyoruz. Bakın, bakın burada. Tam şurada bakın burada bir tane Lego parçası var. This is not a brick diye. Şimdi diğer son çıkartmamız. Arkadaşlar diğer çıkartma geçecektik de. Arkadaşlar bu da süpürge bug'a girmiş. Baksana da çıkamıyor. Gariban ya. Diğer çıkartmamız ise üst katta. Bunu almak işte biraz zor. Ben de zorlanıyorum tabi. Ben de zorlanıyorum tabi ama yani yapacak bir şey yok. Yani çıkartmayı almak istiyorsanız yapacaksınız bir şekilde. Uçak sürmeyi iyi biliyorsanız yapabilirsiniz. Şu anahtarı almak benim çok sinirimi bozuyor. Yoksa onu böyle geçiyordum. Şimdi arkadaşlar bu o çıkartmayı almak için şuradan şöyle gidiyoruz. Şu kapının üstüne geliyoruz ve gelemedik. Evet, şimdi bir daha deniyoruz. O yüzden sonra zor demiştim. İşte böyle gidiyoruz biz.
Buna 4. Hadi. Tamam. Bu da geliyorsunuz ve burada böyle sarı, mavi, yeşil, mor ayı çıkartması var. Şimdi son olan kovana geçiyoruz. Kaplumbağa köyünü çünkü göstermiştim. Hemen şöyle geçelim. Şimdi arkadaşlar kovandakini yapacağız da kovandaki arkadaşlar biraz zor. Çünkü şu mod ayılar yüzünden biraz zor ama biz bir şeyle yapacağız. Vallahi ben bir şeyle yapmıştım. Nasıl yaptığımı sormaya ama çok zorladı, gittim. Bak 3 canlı yapamadım, bir daha 3 canlı yapamadım. Sonra gittim Kapitolus'un dükkanından gittim 6 can aldım, öyle yaptım. O yüzden arkadaşlar siz bunu 6 can alıp yapın. Ben 3 canlı yapıyorum çünkü 6 can almayı unuttum. Ama siz de belki 3 canlı yaparsınız. Vallahi şu anda nedense hiç zorlamadı diyecektim. Hemen sözümüzü geri alalım. Çünkü daha demin 10 dedim diye şeye düştüm. Mor bala. Şimdi arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Şuraya gidiyorsunuz ve burada bir tane ördek çıkartması var. Bu Şika arkadaşlar. Şika'yı ördeğe gerçek ördeğe çevirmişler. Normalde Şika ne diye soruyorsanız ya civciv ya da normal ya da ördek. Ama ben ördek diye biliyorum. Neyse şimdi diğer çıkart. Diğer çıkartma ise arkadaşlar kovanda. Şimdi arkadaşlar diğer çıkartma için şuraya atlıyoruz. Buradan şuraya atlıyoruz. Arkadaşlar bir sıkıntı oldu. Depolama alanı bitti. Diğer çıkartma ise şurada. Yani buraya geliyorsunuz ve şurada. Vallahi arkadaşlar üzgünüm şey gitti bu arada. Üzgünüm vallahi şey gitti. Depolama alanı. O yüzden tekrardan başladım. Diğer çıkartma ise şu Tırtıl Boss'un orada. Şimdi Tırtıl Boss'una gitmek de beni biraz uğraştıracak ama neyse vallahi. Bu arada şu anda buradaki taktiğimi yaparak siz de hemen buraya böyle gelebilirsiniz. Benim de Tırtıl Boss'ununkini de zaten Tırtıl Boss'ununkini belki biliyorsunuzdur ama neyse ben gene de göstereyim.
Bakın gördüğünüz gibi tırtıl burada. Şimdi buradan gidiyoruz. Vallahi tırtıla da vurduk bir tane. Aha da burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunu da böyle aldık. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri de açmayı unutmayın. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olun ve görüşürüz.